Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber. Oyun adımla ilgili bir dakika, ben oyun adını nasıl söyleyeceğim şimdi?
Oyunun adı
Five Nights at Freddy's.
<laughs>
Görüyorsunuz işte, başlıkta da gördüğünüz oyunu oynuyoruz. Şimdi New Game diyeyim, başlayacağız bu korku oyunu. Yanımda da Talha var bu arada, demeyi unuttum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şimdi New Game, New Game.
<laughs>
O kadar da artık.
New Game öyle bir şey işte.
Tamam, New Game deyip başlayacağız. Aşağıda da biz varız tabii ki. Elimi, mikrofon elimde tutuyorum, görüyorsunuz değil mi? Artık yani fakirim oğlum, ne yapayım? Bir tripodum yok. Neyse. Zaten oyunu öyle klavyede falan fazla uğraşılacak bir oyun değil. Hoparlörün sesi size yankılanırsa eğer kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü ikimize birden kulaklık takamayız. Evet.
Öyle mi? Aha başladı.
Şimdi arkadaşlar oyun, ben direkt yalnız oyuna girdik bildiğin. Oyun nasıl bir şey derseniz, oyun 3 taneydi değil mi? 3 tane karakter var.
3 tane.
Karakter değil ya böyle.
3 tane bir şey oyuncak ha.
Yaratık gibi bir şey var böyle, oyuncak, yaratık karışımı bir şey böyle. İşte onlara şey yapacağız.
Hello?
Onlardan korunmaya çalışacağız.
Hello, hello?
Biz bir görev şeyiz, güvenliyiz.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Bu dükkanda güvenliyiz biz. Şurada şöyle görüyorsunuz kameralar var. Bu kameralardan onlar dediğim yaratıklar bunlar.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week
Şu an duruyorlar.
Bunların bizim buraya U yazan yere gelmemesi lazım.
now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Onları buradan kontrol edeceğiz. Oyun korkunç. Yani adı üstünde korku oyunu.
You'll do fine.
Ve bireysel bir yapım, yani yapım şirketi yok.
So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see.
Şarjımız var burada. Bunları iyi kullanmalıyız.
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Böyle şarj, bunları kapatacağız falan filan. Tam böyle gördüğümüz zaman. Böyle. Şu anda arkadaki adam da bize birinci, yani dikkat etmelisin diyor.
It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Onlar çok tehlikeliler falan filan diyor. Onlardan bahsediyor. Öyle. Talha, sence ne yaparız? Korkar mıyız?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to
Bence korkarız.
Yusuf Yusuf diyor.
property or person.
Evet.
Hemen korkacağız tabii.
<laughs>
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Şimdi bir dakika, ben oyuna kaçtı şu an, kaç? Tamam. Buçukta bitireyim. Şunlardan fazla kullanmayacağız.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Şimdi yavaş yavaş. Bunlar üçü de burada. Hızlı hızlı kontrol etmemiz lazım.
The animatronic characters here do
Bunlar yaratık değil mi ya?
Onlar kafa.
get a bit quirky at night, but do I blame them?
Değil değil mi bunlar yaratık? Fazla bakmamamız lazım çünkü gün bitmeden, yani 6 saat boyunca arkadaşlar 6 saati geçirmemiz lazım bizim oyunda.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Onu da söylemeyi unuttum. Mesela
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
saat şu an 1. Dur lan aşağı indireyim de şarj fazla gitmesin. Saat 1 şu an 6 olduğunda
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
yani bir gün bitmiş olacak. Oyun 5 gün içinde geçiyor. 5 günü bitireceğiz. 5 gün bittikten sonra zaten seri bitmiş olacak.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Neyse oyuna dönelim.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Şu an kameraları şöyle kontrol ediyorum.
They used To be allowed to walk around during the day, too.
Çaldırıyorlar.
Bunlar üçü burada ya.
But then there was the bite of 87.
Sorun yok gibi. Ya bunların neyinden korkar ki bir insan?
Yeah. It's amazing that the
Ben
Bu oyun var ya hiçbir zaman korkunç gelmedi bana.
human body can live without the frontal lobe, you know?
Çok saçma bence. Çok saçma bir oyun gibi geldi ama göreceğiz bakalım, korkacağız mı?
Now, concerning your safety, the only real risk to you for the night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Daha önce bu arada hiç oynamadım oyunu. Sadece birkaç video falan görmüştüm. Hiç de korkunç değil gibi yani. Oyunlar gayet de zaten nerede olduğunu görüyorsun. Gelince de anlıyorsun yani nereden geleceğini, ne yapacağını. O yüzden bilmiyorum yani korkunç mu? Göreceğiz hep beraber.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a skin on.
İstediğiniz bu oyunu. Birkaç kişi isteyen vardı. Ben de dedim madem çekeyim istiyorsunuz. Bu arkadaşlar ışıklara basarak da burada mı değiller mi görebiliriz.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Tabi bunlara basılı tut falan derseniz kapıları kapat.
Kapıları.
<laughs> Kapıları kapat falan derseniz olmuyor yani.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross-beams, wires, and animatronic devices,
Şarjın anasını ağlatıyor şarjın.
Şu an bile hızlı bitiyor.
especially around the facial area.
Aynen.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
%74 oldu. Daha saat 2. Düşünün yani. Şimdi.
The only parts of you that would likely see the light of day again
Neredelerdi bunlar? Bunlar hala burada ya. Şu
Evet.
would be your eyeballs and teeth hung up in front of the mask.
anlık bir sorun yok. Zaten ilk gece fazla sorun çıkacağını düşünmüyorum ben. İlk gece fazla korkunç değilmiş ama sonraki gecelerde iyice gittikçe geceler zorluk artıyor.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if
Şarjı 70 şu an.
Bu adam hala ne konuşuyor, ben onu var ya bir
absolutely necessary.
<laughs> Biz
anlasam.
Gotta conserve power.
takmıyoruz.
Daha ne diyor bu adam?
All right, good night.
Lan kapat şunu. Adam da dur. Hala buradalar ya, sorun yok. No problem. Burada falan bir şey yapamıyoruz değil mi? Saat 2 şu an.
Şu ileride de onların resmi var.
Nerede? Ana.
O üçün. Üçünün.
Telefon gidiyordu. Şurada mı? He, onlar işte aynen.
Ha, orada da resim.
Buradalar ya. %66 oldu bu arada şarj. İndir. Şunu da kapatamıyoruz mu? Adamlar gelene kadar bari kapatalım onu da.
Onu da kapatırsak kapkara olur.
Olsun aman. Gitmesin şarj. Şu anlık sorun yok gibi ya. Değişen bir şey olmadı. Şöyle hemen hızlı hızlı bakayım yine. Ne olur ne olmaz çünkü birden gidiyorlar falan. %62 ya. Çok fazla şarj gidiyor.
Aynen çok hızlı gidiyor.
Bir jeneratör taktırak buraya. Bu ne böyle? Fakirler ya. Bak bir ampulle gidiyor tüm şarj. Bu durduk yere hiçbir şey yapmasak da bitiyor değil mi? Aynen.
Evet.
Anam yanlışlıkla açtım.
Saat 3.
Oyunun sesi inşallah fazla değildir arkadaşlar. Çünkü oyunun sesi kısılmıyor. Yani ne yapsak da kısılmıyor oyunun sesi. Bilgisayardan biraz kısmaya çalıştım. İnşallah fayda etmiştir. Sesimizi bastırmaz inşallah yani. Aha!
Ha, ortadaki gitti.
Birisi yok. Ne? Aha burada.
Aa, ördek gibi olan gitti.
Burada burada burada. Burada. Aynen ördek gibi.
Ördek gibi mi? Ördek mi? Öyle bir şey.
Ördek gibi aynen. Dur indir. Saat 3. Bir daha gitti diyecektim. Yok tamam. Tamam ya burada. Problem yok şu an. Deyip bir atlıyormuş böyle. <laughs> Bu seride seri bitene kadar yanında hep Talha olacak arkadaşlar. Ana. Yok. Geri mi döndü? İkisi de yok.
İkisi de yok. İkisi de çıkmış.
Burada yok değil mi?
Kamerayı indirince gelmez.
Bir dakika, nerede? Nerede? Yoklar. Yoklar vallahi yoklar. Nerede bunlar? Tek kalmış bu başına ya.
Aynen o tek.
Tek başına kalmış vallahi. Nerede bu ya? Burada falan ben göremiyorum. Sen görüyor musun?
Yok onlar değil ya. Onlar kafa gibi bir şey. Aha.
Aha!
Kapıda.
Kapıda.
Kapıyı kapatsana.
Bu kapıyı kapatalım ya.
Öbür kapıdadır belki.
Yok yok bunda. Yak bakayım. İyi de hani burada mı? Burada ya. Kapat şu kapıyı. Dur bunu aç aç. Öbürü nerede yalnız? Bu burada.
Öbürü.
Yalnız şarj çok çabuk gidiyor.
Evet 38 oldu. 4 saat 4'teyiz.
Dur ya, onu kapatmamız lazım ama bizim. Dur, ışık kapalı değil mi? Burada ya. Öbür ana!
Aha burada.
Çok yaklaşmış o da. Kardeş. Kardeş.
Kapıyı kapat en iyisi. Belki de öbür kapıdadır öbürkü de.
Ya saat 4 ya.
Öbürkü. Hadi saat 5 oldu bari.
Hadi ne olur. Git ya git.
Aha burada.
Burada ya, daha şurada. Bu sen hala niye buradasın? Öbürü nerede? O duruyor bak şuna kadar uslu ya. Ne güzel iş yerine oynamamış.
Aha 5 oldu saat.
5 oldu, kaldı bir saat. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi ölmeyiz inşallah.
Kapat. Dur. Bu arada onlar bizi gördüğü zaman, yani atladıkları zaman üzerimize ölüyoruz. Kapat. Hala burada mısın? Burada ya. Bu gelmedi değil mi daha?
Öteki orada.
Tamam gelmemiş. Öbürü. Tam burada daha.
Hadi bir saat daha.
Kapat. Bir saat kaldı hadi. Dur lan aç. Yoklar değil mi? Tamam ya yok. Kaldı bir saat ya. Birisi burada. Birisi burada. Birisi burada.
Tamam hadi hadi hadi.
Hadi. Kaldı bir saat şu anda. Ya hayır, o gelmesin ya. Ya o gelmeden atlatmamız lazım yani.
Hadi. Çek ya, az kaldı.
Ana. Hadi ya, bir saat geçmedi hala. Ne olur geç hadi. Aha gitmiş. Bir dakika, nerede? Bu değil mi? Bu.
Vallahi bilmiyorum şu an.
Aynen o. Tamam aç.
Kapat kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat.
Git. Orada ne gitmiş ne gitmiş orada.
Gitmiş gitmiş diyorsun. Hadi ya.
Hadi ya, yüzde ne kadar kaldı? 10 kaldı.
Ah.
Bitti. İlk günü atlattık. Tamamdır.
Bitti.
Oo.
<laughs>
Hey. <laughs> İlk gün geçtik. Tamam, şimdi ikinci güne geçiyoruz. Hadi geçiyoruz. Aha geçemedik.
Heh geçti.
Heh, geçtik. Evet, şarjımız fullendi yeniden. Bakalım neredeler. Tamam, güzel, buradalar.
Ha, gene telefon çalıyor.
Şimdi burada da adam arayıp bize şey diyecek işte. Yani ikinci gece daha zor diyecek yani. Her zaman bir sonraki gece ilk geceye göre daha zor diyecek. Bakalım.
Hello?
Hello.
Hello?
Şu an saat 12. Sabah 6'ya kadar buradayız.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Hayrola bakalım. Ne yapacağız?
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more
Yok mu? Biri yok.
Aa, tilki gitti.
active as the week progresses.
Bu değil mi? Bu değil mi ya?
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Bu. Bu.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Aynen. Şarjı düzgün kullanmamız lazım. O.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Hadi saat 1 olsun. Ondan sonra şey yapacağım.
Şey yapacağım.
Şey yapacağım. Ne yapacağım?
I also want to
Şey yapacağım.
Kameraya bakacağım.
emphasize the importance of using your door lights.
Saat 1 olsun. Hadi ne olur.
There are blind spots in your
Hadi.
Bir mi olsun?
camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Yani şey işte şu 12'ye saat. 1 olacak. Sabah 6'ya kadar duracağız.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Hadi 1. Hadi ya. İkinci gündeyiz ne olur.
You might only have a few seconds to react.
Hadi bakayım.
Not that you would be in any danger, of course.
Hadi bakmak istemiyorum bak.
I'm not implying that.
Hadi 1 ol. Tasarruflu yapmam lazım.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems
Bir olmuyor şu an.
Ya hadi 1 ol ya.
unique in that he
Aha.
Aha oldu.
becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Kardeş neredesiniz arkadaşlar?
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Aha burada bir tanesi.
Ay hani şu an sondaki.
Talk to you soon.
Aynen bir tanesi orada. Tamam burada. Şşt lan kerata ne yapıyorsun? Orada ne yapıyorsa o. Saat 1. Kaldı 5 saatimiz. Gelmez değil mi ya? Keşke şarjımız sınırsız olsa da şunları kapatsak dursa öyle. O zaman gerçi oyunun anlamı kaldı.
Ola.
Aha yok diyecektim. Şu sağda değil mi? Aynen. İndir tamam. Of. Hadi 2 ol saat. Hadi yavrum. Orada mısın sen hala? Yok.
Yok. Nereye geldi?
Nerede?
Neredesin ya sen? Bu kamera niye gözükmüyor?
Kesin kapıda var ya.
Kapıda mısın? Yok değil. Nerede o? Bir dakika. Ya şunlar ne güzel Aha burada. Burada.
O mu?
Evet evet. Orada. Tamam güzel. Şu anlık iyi gibiyiz. İkinci günde bakalım nasıl geçecek. Korkacağız mı yapacağız mı bir şeyler bakalım. Hadi. 2 oldu. Güzel. Hala burada. İkisi de burada. Tamam. 10 numara. %70 şarjımız var. İyi ya.
Şarj yeter.
Yeter herhalde. İnşallah yeter yani. Oo anam anam. Ya. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Bir şeyler oldu. Gitti geldi gibi.
Bir dakika orada ne oldu? Nerede o? Nerede o? Nerede o? O gitti geldi ya.
Aynen gitti geldi gibi bir şey oldu. Hatta gitti geldi. Gitti geldi gibi bir şey oldu dedim.
E nerede? Ya neredesin sen? Aha.
Aa.
O değil mi?
O herhalde, evet evet.
O. Aynen o.
O ses ne?
Yürüyor mu? Ne oluyor? Yok. Selamünaleyküm.
Dırt dırt bir şey geliyor.
Yok. O nereye gitti ya? Yine yok. Ya şunlar ne güzel uslu uslu oturuyor ya. Yok orada. Aha.
Aha burada. Kapıda.
Kapıda değil yok. Bak kapı şurası. Bura. O burada. Aa yok. Ya bir yerine durmuyor ya. Ne oynak bir şey çıktı bu. Kapıda mı lan?
Oh.
Kardeş. Yok değil mi ya? Aha.
Kapıda değil mi sefer?
Orada yani odada. Şişt, şişt. Şişt. Nerede bu? Burada işte. Öbürleri. Tamam bunlar da. Onlar da sıkıntı yok ya. Baksana. Ne yapsa bu yapıyor.
Onlar mis gibi duruyor.
Aynen. Çıkmaz değil mi lan bir anda?
Kapıyı kapat dursun ya.
Oğlum şarj gidiyor ya. Ne dursun daha 3 saatimiz var.
Bak bu son bir 2 saat kala bastıracak.
Kardeş. Bunlar ne güzel akıllı akıllı duruyor ya. Sen niye öyle şeysin ya? Bir bakayım. Hala orada. Şunlara bak. Hızlı olmaya çalışıyorum yoksa gidiyor yani şarj gidiyor.
Kapıda zannettim. Nerede? Kapıda yok mu?
Kapıda yok.
Gitti mi? Aa gitmiş, tamam.
Ah kapı.
En azından kapıdan uzaklaşmış, çok uzaklaşmasa da. Yok. Kapıda mısın? Kapıda. Kapat.
Görünce var ya. <laughs> Aç bakayım.
Açayım mı?
Aç bir. Orada.
Orada.
Tamam.
Orada.
Elleme dursun öyle.
Aynen orada dursun. Siz? Tamam, siz bir şey yok. 2 saatimiz kaldı. Güzel güzel.
İyi iyi atlattık bu sefer. Daha böyle 4'te falan yandık herhalde.
Yalnız daha adam akıllı korkmadık hiç.
Aynen.
Adam akıllıyı bırak, hiç korkmadık yani. De o oradan gitti mi?
Bence açma o kapıyı ya.
Bir dakika, elektrikler mi gitti diyecektim. Yok, tamam. Aha. Burada.
Aa şu şey ördek.
Aha gitmiş. De nerede? Burada.
Aha. O ayı olan mı yoksa?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Aha burada, tamam.
Ayı olan burada, ördek olan da.
Ayı burada. Ördek. Ördek, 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 ördek. Nerede? Kamera gitti. Bir dakika. Yak bir. Bir tek yalnız o ayı olan uğraşmıyor mu ya? En çok uğraşıyor. Burada. Öbürü nerede?
Şu ördeğin yanındaki hiçbir şey yaptığını görmedim ben şu an.
Bu değil mi? Aynen, ne güzel akıllı ya.
Aynen hiçbir şey yapmıyor. Hepsi öyle olsa keşke.
Aha.
Aa orada.
Burada. Bu da burada diyecektim. Nerede? Değil, tamam. Odalarda yok. Birisi burada. Şimdi diğeri yok.
Of kaybolup duruyorlar ya.
Anam ışık gitti sanki.
Ha bu ses ne?
Bir şey oluyordu.
Ördek sesi geldi.
Kapıda mı? Değil. Ördek nerede ördek? Işık yok. Ne oluyor?
Kameraya ne yapıyor oğlum? Aa 5 oldu hadi.
Aha orada, orada, orada.
Hadi 5 oldu.
Aha yok. Nerede?
Saat 5.
Saat 5, hadi %12 şarjım kaldı. Ne dım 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 ya, nerede ya?
<laughs> Dım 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 dım.
Ya şu ne kadar akıllı ya. Abi neredeler?
O da 5'te 4'te 5'te gelecek. Belki de en kötüsü o.
Yalnız yok. Aha birisi burada. Tamam. Hemen hızlı %9 Aha birisi de orada, tamam. Güzel, çabuk bir saatimiz kaldı.
Hadi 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 hadi.
İyi, iyi, ikinci gün de gayet kolay atlattık.
Biter şimdi herhalde. Kapıları kapatsana.
Yok yok.
Biliyorum çok şarj biter şimdi. Hadise. Kapatamıyorum.
Kapanmıyor. Kapanmıyor.
Tamam ışığa bakma. Oraya ışığa yakma.
Ah.
Son anda, vallahi son anda, tamam. Güzel. İkinci günde atlattık.
Son anda.
Gayet iyi, ikinci bölümde güzel atlattık, tamamdır. Evet neyse arkadaşlar, birinci bölümü burada bitirelim. İkinci bölümle direkt devam edeceğiz biz. Siz de ikinci bölümü birkaç gün sonra izlersiniz. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Talha'nın kanalı da açıklama kısmında var. Onu da abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Baya.